Hanımefendi, gerçekten beklemenize gerek yok.
Çok hayranıyım hani.
Konuşmaz. Randevusuz zaten hasta kabul etmiyoruz. Buna bakmam lazım. Buyursunlar komiserim. Ama siz yine de raporları savcılığa iletin, olur mu? Görüşürüz. Tehdit oluşturabilecek her türlü dış dünyayla bağlantımızı kesmek için şimdi gözlerimizi kapıyoruz Merveciğim.
Ne?
Lakin olmam gerek sakin. Merveciğim gözler. Asla ve asla bir tanesi bile yere düşmeyecek. Kes sesini, beni dinle. Soyadına göre sıralayacaksın. Ada göre değil. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı başa konmuş görürsen A'dan Z'ye burnunuzdan getiririm.
Karşındakiler de Ersoylar.
Haşa Allah değiller. Biraz paraları var. Safi yüküm sana. Her şeye sen koşturuyorsun. Etin ne budun ne senin. Bekir Bey ilaçlarımı getirdi. Her seferinde biz mi gideceğiz kapısına? Ölsem de kurtulsam. Alsam yükümü sırtından. Merak etmeyin siz. Ben bugün çıkışını yapmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Benimki garanticilik. Bazen işlemler uzuyor.